Fransa'nın başkenti Paris'te koronavirüs salgınının yeni dalgasına ek olarak grip ve bronşit salgınlarındaki artışın hastanelerin acil servisleri başta olmak üzere sağlık sisteminde yoğunluğa sebep olduğu belirtildi. Ülkede hastanelerin acil servislerinde hasta yoğunluğu artınca bekleme süresi de uzun saatler almaya başladı. Personel eksikliğinin en çok yaşandığı hastanelerin acil servislerinde artan yoğunluk sağlık çalışanları ve hastalar için çileye dönüştü. Bunlara ek olarak ülkedeki eczanelerde özellikle çocuklara yönelik parasetamol ve amoksisilin bazlı ilaçların eksikliği yaşanıyor. Ülkenin Gonesse Hastanesi'nde diyabetoloji bölümünde hemşire olarak çalışan bir görevli yaptığı açıklamada personel eksikliğinin yıllardır devam ettiğini ve koronavirüs salgınıyla bu sıkıntıların görünür olmaya başladığını anlattı. Hemşire özellikle tatil zamanlarında durumun daha da zorlaştığını söyledi. Personel eksikliği sebebiyle hemşirelik öğrencilerinin daha fazla çalışmak zorunda kaldığını belirten hemşire, koronavirüs salgını döneminde hastanelerde bütün personelin normalden çok daha fazla çalıştığını aktardı. Görevli ayrıca hastanelerdeki acil servislerde bekleme sürelerinin 5 saati geçtiğini, öncelikli başta vakalar olduğunda hastanın 10 saat bekleyebileceğini ifade etti.